Vay be! Haluk abinin saçları amma siyahmış.
Konuşma oğlum şöyle. Adam saç muhabbetine bozuluyor zaten.
İyi de abi, nereden bilecek? Kendisi burada yok.
Konuşma oğlum. Kendisi yok ama fotoğrafı burada. Zararı marar gelecek. Elleşme.
Oo arkadaşlar, bakıyorum yine çay içiyorsunuz. İçin için afiyet olsun da sizin hesap bayağı kabardı. Artık şu hesabı bir kapasanız diyorum.
Anladık Yakup, uzatma. Bugün üçüncü söyleyişim bu.
Ben zaten Nasrettin Hoca misali ya tutarsa diye şey etmiştim Şükrü.
Bana bak, tutacak Yakup. Hele şu planımız tıkır tıkır işlesin, harbiden tutacak.
Ne planı abi? Soygun falan mı?
Soygun mu? Delikanlı adam soygun yapmaz Şükrü. Bizimki başka bir plan.
Ne planı abi?
He. Planımın ismi Üstü Kalsın.
Nasıl bir planmış bu?
Haluk abi fotoğrafı çerçevelettirmek için yüz T L verdi. Şöyle kaliteli, ucuz ama bir çerçeveci bulursam...
Haluk abi de sana üstü kalsın diyecek. <laughs>
Aynen öyle Şükrü. Şimdi düşünün bakalım. Tanıdık bir çerçeveci var mı? Yok yok yok. Masadaki fotoğraf yok.
Vallahi nereye kayboldu anlayamadım Hüseyin abi. Onuncu defadır bakıyorum. Masanın altında da yok.
Oğlum şimdi masanın üzerindeydi. Buradaydı oğlum ya.
Sanki yer yarıldı da içine girdi mübarek.
Bana bak Şükrü. Dalga mı geçiyorsun sen? Deprem mi oldu ki yer yarıldı içine girdi?
Ya Hüseyin abi, ben mecaz anlamda söyledim. Bir şeyin kaybolmasına şaşırdığında o deyim kullanılır. Deyim o deyim.
Bak bana edebiyat yapma Şükrü. Edebiyat dersinde değiliz. O fotoğrafı bulamazsak harbiden yanarız.
Şimdi de dil bilgisi dersine değiliz diye kızacaksın ama yanarız fiilindeki gizli özne biz oluyor. Ben niye yanıyorum?
Bana bak. Sen yanmadın Şükrü. Sen yanmadın. Ben yandım. O fotoğrafı bulamazsam ben yandım. Ara şunu. Ara. Anlamıyorum ya. Fotoğraf nereye kayboldu Şükrü?
Ne oldu Hüseyin? Fotoğraf mı kayboldu?
Haluk abinin evlilik fotoğrafı oğlum. Manevi değeri çok yüksek. Fotoğraf ortada yok.
Oğlum madem bu kadar değerliydi, niye düzgün bir yere koyup sahip çıkmıyorsun?
Bana bak, boş konuşma. Al şu boşlarını, boş boş konuşma.
Bakalım Haluk Bey duyduğunda böyle dayılanabilecek misin?
Doğru söylüyor Hüseyin abi. Nasıl söyleyeceksin Haluk Bey'e? Çok sinirli biliyorsun taş fırın erkeği.
Biliyorum Şükrü, şehri terk etmeyi, kaçmayı bile düşünüyorum.
Vallahi kaçacaksan Hüseyin abi direkt Meksika sınırını geç.
Neden Meksika? Hayırdır?
Ya filmlerde hep kaçanlar Meksika sınırını geçiyor ya, o bakımdan söyledim.
Tövbe tövbe.